Juan Palacios, Strawberry. Strawberry çembere gitti. Basketi kaydediyor. Şimdi yemememiz lazım. Farkı on sayı indirdik.
Evet.
Tam sağ baskı var. O baskı sonuç getirecekti ama Yunus kontrol edemedi topu. Albert Oliver. Strawberry karşısına geldi. Barış da ikili sıkıştırma. Oliver süreyi eritiyor.
beş altı saniye kalıyor değil mi? on beş, beş saniye, beş altı saniye kalıyor.
Evet. Bir top daha kalacak.
yirmi.
üç sayılık atış isabetli değil.
Güzel.
Dixon aldı. Son dokuz saniye, sekiz saniye. Bir üçlük önemli. iki sayılık atış isabetli değil. Bir top da onlara bıraktık. Süre doldu. yetmiş altı altmış altı maçın sonucu. Eurocup'ta Avrupa Kupası'nda çeyrek final ilk mücadelesinde Gran Canaria Pınar Karşıyaka'yı evinde yetmiş altı altmış altı mağlup ediyor.
Bizim bu takımla on sayı bir diferansımız olacak kadar şeyi yok. Yani kalite farkı yok arada. Biz kendimiz yaptık bu farkı. Yani şey çıkarmadı bu farkı. Biz kendimiz yaptık ama ben çok eminim ki Karşıyaka İzmir'de beş artı bir. O beş bin bir yürek, beş artı bir, altı yürekle, e, altı kişiyle gene adil olmayan bir maç oynayacak orada.
Evet.
Ya bu on sayının üzerine çıkacağını düşünüyorum. Yani Karşıyaka'nın kalitesi bu takımı eleyebilecek hepsapta. Biz burada yapmış olduğumuz kişisel hatalar, üçüncü periyot, özellikle dördüncü periyodun sonunda oynadığımız şeyi e, maalesef e, on sayıyla bitmeye neden oldu.
Son periyotta on dokuz sayı buldu Gran Canaria. on birde kaldı Pınar Karşıyaka. Üst üste basit hatalar farkı on sayıya çıkardı ama umutluyuz. Gran Canaria ile çeyrek finalde ikinci maçta İzmir'de Karşıyaka Arena'da Karşıyaka taraftarının önünde olacağız. T R T Spor ekranlarında ve turdan umutluyuz.
Kesinlikle.
Gran Canaria'yı ağırlayacağız İzmir'de. Maçın sonucunu hatırlatarak huzurlarınızdan ayrılıyoruz. Ee, Hurşit Baytok, çok teşekkür ederiz yine yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
yetmiş altı altmış altı Gran Canaria üstünlüğüyle tamamlandı mücadele. Haftaya rövanş mücadelesinde tekrar görüşmek üzere. Mutlu akşamlar, hoşça kalın.
Yes. Love. Next. Dance. Yes.